Benim can evimde hikmet ararsan, Rabbim bir, Muhammed Ali yar derim. Sen de bu yoluma hükmü kararsan, şu fani dünyada ömrü kar derim. Rabbim bir, Muhammed Ali yar derim. Kalbim niyaz eder, dilim söylenir. Göğe avuç açan elim söylenir. Gözden yaşım aksa selim söylenir. Şu cihanda ömür ruha var derim. Rabbim bir, Muhammed Ali yar derim. Derdim haktan gelir, aklım sır bilir. A dost, sen de uğra, yanımda belir. Deme ihtimalsiz, zar dile gelir. Mevla'ya tez ulaş, vakit dar derim. Rabbim bir, Muhammed Ali yar derim. Mevla'dır aşkların ovası bağı, kar yağdırır beyaz görünür dağı. Karanlığı bozar ayın ışığı, kader kabulümdür yadigar derim. Rabbim bir, Muhammed Ali yar derim. Cemali ne derse olur edelim. Kifayetsiz ruha davet gidelim. Muksit deryasında bitip yitelim. Günaha bulanma, günah har derim. Rabbim bir, Muhammed Ali yar derim.
Merkezi bulunca nokta olalım. Umur denen naatı sözde bulalım. Böyle bir Şafii'de sabit kalalım. Sahi dost bulursan durma sar derim. Rabbim bir, Muhammed, Ali yar derim. Kul İsmail söyler bunca sözleri, bilmeyene üzgün bakar gözleri. Hak isterse arşa varır düzleri, İblisle dost olmak ahuzar derim. Rabbim bir, Muhammed, Ali yar derim. İblisle dost olmak ahuzar derim. Rabbim bir, Muhammed, Ali yar derim.